Saniye. <laughs> Şimdi otobüsten indim. Lütfiye'yi almaya gidiyorum. Lütfiye ile poliklinikten çıktık. Poliklinikten çıktık. Eczaneye ilaçlarını almaya gidiyoruz.
How long can you hold onto your breath for? It's been too long now. I think that I'm bored. I second guess you, I second guess me, I second guess them.
Şimdi bir camiye gidiyoruz. İsmini ben de bilmiyorum. Şuradan çıkılıyor. Haydi çıkalım. Buradan mı çıkılıyor? Çıkıyoruz. Burada yedik. Manzara çok güzel. Ne diye geçiyormuş caminin adı? Çok güzel. Şuradan güneş de vuruyor. Güneşin vurduğu kısma gidelim. Böyle bir bahçesi var. Şimdi nereye gidiyoruz? Yeni Han'a gidiyoruz.
İlk önce şeye gidelim mi ama?
Camiden çıktık. Nereye?
Gratis'e falan bir uğrayalım.
Aynen bir Gratis'e falan girelim. Klasik.
Aynen.
Çarşı klasiği.
Aynen. Benim alacaklarım falan vardı.
Gratis'e falan uğrayalım.
Parfüm falan alacağım.
Birkaç bir şeyler bakalım. Ondan sonra Yeni Han'a geçeceğiz. İnşallah gün batımını orada yakalayabiliriz. Aslında gün batımı batıyor biraz. Böyle. Ama bilmiyorum. Bakalım şimdi. Öyle. <laughs>
Mükemmel çıkıyor.
Evet. Ondan araba geliyor mu? Geliyor. Kenara geçelim.
Gelmesi ondan.
Çok şükür günler sonra merkeze gelebildik. <laughs> Uzun zamandır gelemiyoruz. Ve ders çalışmamız da gerekiyor.
Evet.
Aslında bu videoyu cuma çekiyorum ama büyük ihtimal pazar ya da pazartesi yükleyeceğim. Bilmiyorum ama umarım yetişir diyelim. Ders çalışmamız gerektiği için cumartesi kütüphane videosu çekeceğim.
Yetişir yetişir. Evet.
Umarım onu da yükleyebilirim. Bilmiyorum. Bu kızın ders çalışması gerekiyor. Videodan para kazanmıyor.
Evet. Çalışmamız gerekiyor artık.
<laughs> Mesleğimizi elimize almamız gerekiyor artık.
Aynen. İnşallah bir an önce.
İnşallah diyelim. Burası da sekiz Ağustos Manisa Meydan. Böyle. <laughs> Ekstra bir şey yok ama bu kadar. Bir karşıya geçmemiz gerekiyor. Koş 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 koş. Arkadaşlar buradan yüzüm çok kötü görünüyor. Durum güncellemesi. Koton'a girdik. Bir sürü şey aldık.
Eve de girdik.
Eve de girdik. Akşam oldu ve biz hala Han'a gidemedik. Olsun ama gidiyoruz, yoldayız. Gün batımı çekecektim. Hayallerim suya düştü. Sıkıntı yok. Gideceğiz ve o fotoğrafları çekeceğiz. Başka kaçış yolu yok. Ve orada da kutu açılımı yapacağız. Arkadaşlar bu ne biçim bir yol? Geçemiyoruz. Eyvah. Eyvah. <laughs> Böyle girişi yeni an. Ve bizi bir köpek bekliyor.
Zaten o köpek hiç gitmiyor buradan.
Evet, burada hep bir köpek var. Ah. Hayvanı korkuttuk, gidiyor şimdi. Girişimiz böyle. Giriyoruz.
Böyle biraz Mardin havasını andıran bir yer.
Biraz Mardin havası var. Ama burası Manisa arkadaşlar. Lütfen. Manisa'mızı hor görmeyelim. Biz burada dört sene okuyoruz. <laughs> Nereden
Çıkıyorduk mu? Şey tarafında değil mi? Yukarıda oturalım. Ya şey işte acaba neden? Bu şeyi açmış.
çıktı? Geçen gün arkadaşlar otobüste yanlışlıkla flaşım açıldı ve rezil oldum. <laughs> Video çekme uğruna. Her şeyi gösterme uğruna rezil oluyorum. Şimdi yukarıya çıkalım. Böyle.
Hayatım şeker de çok güzel. Evet, sizin haberiniz yok ama biz parfüm aldık. Çok güzel kokuyor. Onları da açacağız şimdi birazdan. Ve İzmir bombası aldık. Manisa'da yaşamanın faydaları. Ne diyorsun? Ay ama çok güzel görünüyor burası. Çok tatlı. Şuraya mı otursak?
Evet arkadaşlar, şimdi aldıklarımı göstereceğim.
Burada bir tane İzmir bombası aldık. Birisi yaban mersini, birisi sade. Burada yiyeceğiz. Manzaramız çok güzel bir yer. Suyumuz olmazsa olmaz çünkü İzmir bombası yiyeceğiz. Ölmemek için bunu tabii ki de aldık ve çay da söyledik. Gelecek şimdi. İveden aldıklarımız. İndirim vardı yüzde yetmiş beş. Sprey şey aldım ütü düzleştirmek için.
Ama işe yarıyor mu?
Ha? Cidden işe yarıyor. Sabahları ben geç kaldığım için ütü yapmaya vaktim olmuyor. Bu allığı aldım. Rengini çok beğendim. Onun dışında bir şey daha almıştım. Hah. Bu kapatıcı arkadaşlar. Dünyanın en ucuz ve en güzel kapatıcılarından bir tanesi. Çok beğeniyorum. Ama bir tık koyu renk almanızı tercih ederim. Çünkü göz altına beyaz olunca biraz kötü oluyor. Onun dışında burada gösteremeyeceğim tamam ama bir gömlek aldım. Koton'dan ve çok indirim vardı. Bir tane de pantolon aldım. Böyle.
Bakayım pantolona.
Bir saniye. <laughs> Bir saniye.
<laughs>
Böyle. Çok beğendim.
Ay güzel. Ama gel bunların hepsi ben. <laughs> Ben de bu tarz çok seviyorum.
Evet, çok güzel oluyor.
Aşırı rahat ve güzel yani.
Koton'da indirim vardı. Bunu da dört yüz liraya aldım.
Hadi canım.
Bunu dört yüz, bu da bin liraya aldım tabii ki.
Maşallah. Ben normal yani normal.
Normal. Normal yani, evet. Normal olduğunu düşünüyorum. Teşekkür ederim. Böyle. Çayım da geldi tam ortaya bu. <laughs> Çekeyim bunu. Böyle. Şimdi arkadaşlar Lütfiye aldıklarını tanıtacak.
Evet.
Evet. Bir saniye.
Ben ee,
Evet. Numarasına bakalım.
numarası nerede yazıyor? A yüz on sekiz.
Evet, çok beğendik. İkisini de çok beğendik.
Diğer de N yüz bir. Çok güzel kokuyordu. Çok hoşuma gitti. Böyle hafif böyle çiçeksi bir kokuydu.
İkisini de evet.
Evden aldıklarım da güneş kremi aldım. Çok indirimdeydi gerçekten yani.
Evet. Çok indirimdeydi bu da.
Çok uygun aldım. Sonra bir tane yüz yıkama jeli aldım. Hiç de kullanmadım. Denemek için aldım.
Evet. Bu da bayağı uygundu.
Aynen. Bir tane tint aldım. Rengi çok hoş.
Evet. Bunu da çok beğendik. Göster bakayım. Aa, <laughs> çok tatlı. Evet, görünüyor.
<laughs> Elimi koymaya çalıştım ama biraz oldu.
<laughs>
Bir tane de böyle normal makyaj temizleme suyu aldım.
Aa, bu, bu da çok güzel. Ben bunu da çok seviyorum.
Aynen. Aynen.
Bu da çok güzel çıkarıyor.
Bu kadar.
Bu kadardı.
Arkadaşlar handan ayrılıyoruz artık. Buradan mı çıkalım? Şimdi yeni handan çıktık. Ee, otogarın ye-, şey neydi oranın adı? Tren garın, aynen tren garın oradaki durağa gidiyoruz.
Durağa gidiyoruz evet.
Oradan bineceğiz. Oturmayı yurda gidiyoruz.
Yurda.
Oturmayı ümit ediyoruz.
İnşallah.
İnşallah bakalım. Ama çok güzel bir gündü.
Evet, ben de çok eğlendim.
Bu videoyu çok uzun tutmamak istiyorum ama çok güzel şeyler çektim. Onları paylaşacağım. Bu kadar. Şimdi sadece yol. Evet, meşhur ben ve kedilerim. Ne haber? yüz saat oldu. Hadi bakalım. Arkadaşlar neden videomun yüz saat olduğunu. Evet, arabaya yol verdik. İşte arabanın bize yol vermesi gerekiyor. Biz arabaya yol verdik. Şimdi plakayı da görün arkadaşlar. <laughs> Evet. Selamünaleyküm baba. <laughs> YouTube'umuza, ay YouTube nereden çıkıyor? Şey, yurdumuza girmiş bulunmaktayız.
Ben böyle konuşanı gördüm de böyle konuşan da seni tebrik ederim aşkım.
Rica ederim. <laughs> Gün sonu e, bu video kalitesi ne? iPhone altı Pro Max'e çekmeme rağmen neden böyle bilmiyorum. Bizi Ağustos korkuttu. E, yoldan çıkarken şuradaki bayırdan omzumuzdan tuttu. Ben Lütfiye tuttu zannettim. Lütfiye de ben tuttum zannetmiş. <laughs> İkimizi korkuttu. Çok yorulduk, artık bitiriyoruz ve bana yeni bir abone gelmiş. Ünal Özmen, sana teşekkür ediyorum. Ee, ünlü olursam ilk sana Mercedes hediye edeceğim araba. <laughs> Bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim.